Gençler, yani geleceğimizin teminatı olan çocuklar, toplantı, gösteri ve yürüyüş haklarını kullanarak, anayasal haklarını kullanarak bazı protestolara karıştılar. Ama gördüğümüz odur ki bu protestolara karışan gençlerin bazı üniversitelerde bunların gözaltına alındıklarını görüyoruz. Ve gözaltına alındıktan sonra kötü muamelelerin yapıldığı, aynı zamanda kelepçelerin takıldığı ve bu kişilere karşı da uzun gözaltı süreleri nedeniyle de hukuksuzluklara başvurulduklarını gözlemliyoruz. Hükümet taç giyen, baş giyen, taç giyen uslanırmış sözü gereğince gördüğümüz şudur ki hükümet bu noktada gençlere müsamahalı davranmalı, gençlere hoşgörüyle bakmalı, bu gençler ne istiyor diyerek sormalı. O gençler gelecek istiyorlar. O gelecekler, gençler iş istiyorlar, aş istiyorlar, liyakat ve ehliyeti gözetmenizi istiyorlar. Peki siz o gençlerden ne istiyorsunuz? O gençlere diyorsunuz ki hakkınızı aramayın, hukuku göz ardı edin veya anayasal haklarınızı kullanmayın, toplantı yapmayın, gösteri yapmayın, yürüyüş yapmayın diyorsunuz. Peki bu gösterilerde, bu yürüyüşlerde bu gençler birine zarar verdiyse eyvallah. Ama eğer bir, birisine zarar vermediyse, çevreye zarar vermediyse, insanlara zarar vermediyse, başka birinin hürriyetine, başka birinin yaşam tarzına müdahale etmediyse o zaman bu insanlara bu muameleleri yapmak doğru değildir. Aidiyet duygusunu artırmak hepimizin görevidir. Yani bu vatanı sevmek, bu devleti sevmek, bu toprağı sevmek, bu milleti sevdirmek hepimizin görevidir. Aksi takdirde bu gençler görmüş oldukları kötü muameleler nedeniyle, adaletsizlikler, hukuksuzluklar ve keyfilikler nedeniyle yurt dışına gidiyorlar. Sonra beyin göçü başlıyor. Biz tamamen çölleşiyoruz, kıraçlaşıyoruz ve de insanımızı kaybediyoruz. Artık insanımızı kaybetmeyelim. Çok insan kaybettik. Bundan böyle insanları kaybetmek yerine empati yapalım ve bu gençlerin neler istediklerini göz önünde bulundurarak o gençlerin istekleri doğrultusunda hareket edelim diyorum. Ve bir an önce sizi hukuk devletine, hukuka ram olmaya, anayasayı çiğnememeye ve de aynı zamanda yasalara uymaya davet ediyorum. Hem hükümeti hem de aynı zamanda kolluk kuvvetlerimizi kesinlikle keyfi davranmamaya davet ediyorum.